Selamlar YouTube. Uzun süre kullanabileceğiniz kaliteli bir klavye arıyorsanız ve ağırlıklı olarak F P S oyunları oynuyorsanız bugün karşınızda çok sevebileceğiniz bir ürünü inceleyeceğim ve ürünümüz şöyle görmüş olduğunuz gibi Asus'un en son çıkan klavyelerinden bir tanesi olan Asus R O G Strix Scope iki isimli oyuncu klavyesini bugün sizlerle beraber inceleyeceğiz. Bu arada bu Scope serisinin çok fazla ürünü bulunuyor. Neredeyse on altı on yedi tane klavye versiyonu bulunuyor. Sonunda bazılarının T K L oluyor, bazılarının doksan altı wireless, E V A, N X, R X gibi bir sürü eklentili versiyonları bulunuyor. İsim karışıklığı olmasın. Bendeki Scope iki modeli. Bu da yaklaşık bir ay önce çıkmış olan bir tane klavye ve bu klavyenin en ilginç taraflarından bir tanesi beyaz switchlerle geliyor. Evet, yanlış duymadınız, beyaz switchler. Beyaz switchlerin olduğunu biliyordum, daha önce duymuştum ama kullanma fırsatım olmamıştı benim de. İlk defa bu klavyeyle beraber kullanma fırsatım oldu. Beyaz switchleri de şöyle tanımlayabilirim. Kırmızı switchler F P S oyunları için ideal, hızlı switchler denir. Aslında tam olarak terim doğru değil burada hızlı derken ama neyse ben yine de hızlı üzerinden gideceğim. Bu elimizdeki klavye kırmızı switchlerden bile bir nevi daha hızlı hamle yapmanızı sağlıyor. Çünkü daha küçük bir kuvvetle çalışıyor. Neyse, teknik detaylara şu an girmek istemiyorum. Bu arada bu elimdeki ürünün bir de gri switchli versiyonu bulunuyor. O biraz daha yüksek bir kuvvetle çalışıyor. Biraz daha sert bir tane switch. Bir de Scope R X diye bir tane model var. O da yeni çıkan modellerden bir tanesi. O R X modelinde de Asus'un R X optik switchleri bulunuyor. Ama tabii ki fiyatlandırma farklı olacaktır orada. Bu arada ben böyle birkaç gündür kullanıyorum. Ondan ürün hakkında bilgi sahibi olmamın yanında belli bir süre deneyimleme fırsatım oldu. Şimdi dilerseniz bir kutuyu açalım. Ondan sonra teknik özellikler ve deneyimlerim diye devam ederiz videoya. Şöyle bir kutumuzu açacak olursak. Kutu bu arada bir klavyeye göre iri bir kutu diyebilirim. Bunun sebebini göreceksiniz birazdan. Şöyle klavyemiz Asus'un R O G serisine yakışır bir şekilde güzel bir dizaynla çıkıyor. Şuradaki bezi çıkarıyoruz ve klavye direkt buradan çıkmış oluyor. Ondan sonra aşağıdaki bölmeyi açtığımızda şurada değiştirebilir bir tane space tuşumuz var. Bunu takarsak görüyorsunuz diye tahmin ediyorum. Daha fazla R G B elde edebileceğiz. Ondan dolayı bunu çıkarıyorum ben. Sonra şurada bir tane kablomuz. Kendisi yaklaşık iki metre uzunluğunda U S B iki sıfıra Type-C girişli olan bir tane kablomuz. Şurada bir tane bilek desteğimiz var. Bilek desteğini şöyle yaklaştırdığımızda mıknatıslar bilek desteğimizi tutuyor. Aşırı sağlam olduğunu söyleyemem ama genel kullanımda bileğinizle kaydıramayacağınız kadar da sağlam yapışıyor diyebilirim. Şöyle ben bir hemen space tuşumuzu değiştirmek istiyorum. O zaman ürünümüzün tasarımından biraz sizlere bahsedecek olursam şimdilik şuradaki bilek desteğimizi kenara aldım. Ürünümüz en başta full size olan bir tane klavye. Üzerinde alüminyum, koyu gri ve pürüzsüz bir tasarım tercih etmişler. Bu da güzel duruyor çünkü tuşlarımız siyahken buradaki biraz daha açık bir gri olduğundan dolayı güzel bir kontrast yakalamış diyebilirim. Arkaya geldiğimizde arkası plastik. Bu da tabii ki klavyeyi biraz daha hafif yapabilmek için böyle yapılmış olan bir durum. Gördüğünüz gibi burada Asus'un R O G'un logosu ve burada klavyemizin adı vesaire yazıyor ve güzel bir tasarım yapmışlar. Şurada çizgiler var. Birçok klavyede burayı dümdüz bırakıyorlar. Burada bir tasarım yapmaya çalışmaları en azından güzel olmuş. Burada ayağımız var. Ayağımızı iki farklı şekilde açabiliyorsunuz. Şöyle Görmüş olduğunuz gibi kaparsanız da üç farklı boyutta klavyemizi kullanabiliyorsunuz. Artık size hangisi daha rahat gelirse. Klavyemiz görmüş olduğunuz üzere Türkçe olan bir tane klavye. Bu da tabii ki birçoğunuz için iyi olacaktır. Ve aynı zamanda keycap'lerimizin birazcık eğimli bir yapısı olduğundan dolayı parmakla daha iyi kavrayabiliyorsunuz ve birçok klavyenin keycap'leri kullandıktan belli bir süre sonra parlama yapımı biraz daha kaçınılmaz olan bir tane olay. Burada Asus bunu biraz daha gecikletebilmek amacıyla U V kaplama yapmışlar. Bazı ülkelerde çift kaplamalı P B T isimli kaplamalı keycap'ler de bulunuyor ama bilin bakalım bu kaliteli keycap'ler tabii ki Türkiye'ye verilir mi? Verilmez. Şurada bir tane klavyemizin scroll tuşu bulunuyor. Böyle sesi açıp kapayabiliyorsunuz diye düşünüyorsunuz. Ama dilerseniz sadece ses açıp kapama olarak değil, sadece bu tuşa basarak videoyu durdurma ve başlatma tuşuna dönüştü. Şöyle basarak bu amaç için de kullanabilirsiniz veya bir tur daha basarsanız bu sefer de ışık parlaklığını ayarlamak için kullanabiliyorsunuz bu tuşu veya multimedya olarak kendi atamış olduğunuz özelliği kullanabilirsiniz. Ondan sonra bir de F N'le yapabileceğimiz güzel hamleler var. Mesela F N ve F bir tuşuna bastığımızda uygulamaların veya oyunların sesini ayarlayabileceğiniz, ses girişini kulaklık veya başka bir şeyle değiştirebileceğiniz ve birçok ayar yapabileceğiniz bir tane pencere açılıyor. Bu da bayağı kolaylık sağlıyor size. Veya F N'le şuradaki F on iki tuşuna basarsanız da bilgisayarınızda bir şeyler izliyorsanız ve odaya biri geldiyse ve odaya gelen kişinin ne izlediğinizi görmesini istemiyorsanız F N ve F on ikiye bastığınızda kaç tane monitörünüz olduğu fark etmiyor. Bütün monitörlerin ekranlarını minimize ediyor, kapıyor ve ses de kapıyor. Bu sayede odaya biri geldiğinde hiçbir şey yapmıyormuş gibi gözükebilirsiniz. Onun dışında F N'in alt tuşuna bastığınızda makro kayıt tuşumuz açılmış oluyor. Şöyle kendi makronuza girip sonra bir tur daha F N'in alta basarak hangi tuşu atamak istediğinizi seçebilirsiniz. Ben mesela şimdilik F iki diyeyim. Bu tarz ayarlamaları uygulama olmadan da yapabiliyorsunuz. Bir de klavyemizin R G B aydınlatmasından bahsetmek istiyorum. Her tuşumuzun altında bir R G B led olduğundan dolayı ışığımız çok daha eşit bir şekilde yayılıyor ve daha fazla ayar yapma şansınız da tanımlanmış oluyor. on altı milyon renk arasında istemiş olduğunuz rengi klavyeye atayabileceğiniz gibi renk efektleri de atayabilirsiniz ve derseniz ki bu renk efektleri bana yetmiyor, Asus'un Aura Sync uygulaması üzerinden kendi R G B efektleri tasarlayabilirsiniz. Ama tabii ki buna gerek yok derseniz de Asus'un Armoury Crate uygulaması üzerinden normal ışık ayarlarınızı ayarlayabilirsiniz. Makro ayarlarınızı ayarlayabilirsiniz. Bunun gibi birçok ayarınızı Armoury Crate üzerinden ayarlayabiliyorsunuz. Bu klavyeye sahipseniz o uygulamayı bence indirin. Ve şöyle güzel bir avantajımız var. Bu klavyemizin içerisinde dahili bir tane hafıza var. beş tane farklı profile kadar kaydedebiliyorsunuz. Yani yapmış olduğunuz ayarları başka bir bilgisayara bu klavyeyi bağladığınızda da kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Bu da avantajlı bir durum. Switchlere gelecek olursak buradaki switchleri de Asus kendi üretti ve Asus gerçekten switch konusunda bayağı başarılı bir tane marka. Asus'un birçok switch'ini deneyimleme fırsatım oldu ve çoğundan gerçekten bayağı memnun ayrıldığımı söyleyebilirim. Burada da Asus'un N X Snow switchleri, yani adını söylemiş olduğum beyaz switchler piyasada çok bilinmeyen ama gerçekten hissiyat ve ses konusunda çok güzel switchler var bu klavyemizin içerisinde. Bu switchlerimiz bir nokta sekiz milimlik bir tane aksiyon mesafesine sahip. Aynı zamanda kırk gram bölü kuvvet uygulayarak bu switchleri çalıştırabiliyorsunuz ama tüm mesafe boyunca elli üç gram bölü kuvvet uygulanmış oluyor. Bu kırmızı switchlerde elli beş, yani baktığınızda çok küçük bir fark var ama yine de kırmızı switchlere göre biraz daha rahat bir şekilde çalıştırabiliyorsunuz bundan dolayı.
Daha hızlı hamleler yapmanız dolaylı yoldan sağlanabiliyor. Çünkü bir adam geldiyse F P S oyununda ve siz onu görmediyseniz ve son anda o size ateş etmeye başlayınca hamle yapmanız gerekirse falan o anda belki o kadar yüksek bir kuvvetle basamayabilirsiniz. Ondan dolayı ufak da olsa bir fark yaratabilir. Ama normal şartlar altında hani ben optik switchleri denedim, cherry switchleri denedim. Buradaki klavyemizin N X SNOW switchlerini de kıyasladım. Gerçekten hız konusunda çok büyük bir fark almıyorsunuz. Yani sıfır nokta sıfır dört milisaniye gibi farklar alıyorsunuz. Optik switchlerle bile kıyasladığınızda bu yani F P S oyunları için bile çok önemli fark yaratacak bir miktar değil. Ondan dolayı bir klavye alacağınız vakitte switch sizin hoşunuza gittiyse, hissiyatı ve sesi hoşunuza gittiyse o switch'i tercih edebilirsiniz. Burada da hani bu switch'imizi direkt piyasadaki birçok switch'le kıyaslamış olayım dedim. Ve switch'imizin yüz milyon civarında bir tıklama ömrü bulunuyor. Bu da bu klavyeyi uzun yıllar kullanabileceğiniz anlamına geliyor. Ve Asus burada şöyle bir şey yapmış switch'lerimize. Switch'leri yağlayarak size getirmiş. Bu da demek oluyor ki switch çok daha pürüzsüz bir şekilde çalışıyor. Siz bastığınızda zaten bunu hissediyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir hissiyat var. Ve aynı zamanda switchlerin içerisinde yay oluyor. Bu yayda istenmeyen herhangi bir ses çıkarmıyor. Gerçekten çok güzel bir tuş hissiyatı alıyorsunuz diyebilirim. Ve sesi de gerçekten çok hoşuma gitti benim. Ben normalde kırmızı switchli bir klavye kullanıyorum. Bu arada bu beyaz switchler kırmızı switchlere kıyasla biraz daha ses çıkarıyor ama daha farklı bir tınısı var. Benim bayağı hoşuma gitti şahsen bu ses. Siz de şöyle bir görün. Bir de cherry kırmızı switchler getirdim. N X SNOW. Cherry kırmızı. Ve Asus'un switchlerinde şöyle bir olay var ki keycap'ler switchler gerçekten çok güzel oturuyor. Bundan dolayı şöyle istenmeyen sallanmalar olmuyor ve sizin uygulamış olduğunuz kuvvet biraz daha kenardan olsa bile tuşu çok rahat bir şekilde çalıştırabiliyorsunuz. Yani gerçekten Asus keycap ve switchlerini çok güzel birbirine entegre etmiş ve tıklaması hoş olan bir yapı ortaya koymuş. Evet, ürünümüzün genel olarak teknik özellikleri bu şekilde. Dediğim gibi ben bu ürünü yaklaşık birkaç gündür kullanıyorum. Bu ürünle oyunda oynadım. Biraz daha tasarım işleri de yaptım. Photoshop'ta vesaire veya internette de takıldım. Gerçekten kullanmış olduğum süre içerisinde memnun kaldım. Tuş hissiyatı beni memnun bıraktı. Kaliteli bir klavye olduğunu söyleyebilirim. Eğer bu ürünü alırsanız ben de sizin memnun kalacağınızı düşünüyorum. Zaten hani üst seviye klavyelere çıktığımızda klavyeyi dezavantajlı olarak eleştirebileceğimiz pek bir şey kalmıyor. Yani bu klavye hakkında maksimum şey diyebilirim, hani F ve J tuşları üzerindeki on parmak yazarken daha rahat parmaklarınızın konumunu ayarlayabilmeniz için olan o çıkıntı biraz daha yüksek olsaydı belki daha güzel bir klavye olabilirdi noktasına falan da getirmek istemiyorum videoyu. Gerçekten güzel bir klavyeydi. O zaman bu videonun da burada sonuna geliyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere YouTube. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay. Ben kaçtım.